Arkadaşlar bugün ne yapacak acaba ya? Ben çok bilmiyorum ne yapacağımızı. Ama evet ya. Bence bıçak alıp birilerini korkutalım. Win win win. Ne oluyor orada bakayım? O, o nasıl çıkacağım ben bu araçtan ya? Hop hop a, o, o. Hop, ne yapıyorsunuz ha? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Sizin dediklerinizi duydum. Tamam mı? Öyle şeyler yapmayacaksınız. Yok. O. Aa, ne oluyor? Peki ya şimdi ne dersin? Ee, bu ne alıyor oğlum burada? Gel bakalım. Al bakalım. What? Yeah. Ateş edeyim mi? What? Ee, o, o ne yapıyorsunuz? Polis aracı kaç lira haberin var mı? T L'dir o kardeşim, T L. T L ekonomi, ekonomisini bilmiyor değil. What? Yeah. Uf. Vücudum kırıldı. Ne ne ne. Üst kattaki komşu ne diyor? Seslenme de yapamayacağım az kalsın. Oha, bizimki bildiğin Herobrine oldu. Oha. Herobrine yok et hadi. Hayır. Yapma bunu bak. Bana bunu yapma. Anlasın. Aa, ben bunu vurdum. Hapise girmez miyim? Çünkü bu bir bebek. Bebek böyle midir gerçi ya? Bu bebek bile değil oğlum. Git. Bu nasıl bebek oğlum? Çeşidi falan var bunun. İyileşiyorum ben, beni sahiplen ama. Ben seni niye sahipleneyim? Hayvan mısın oğlum? Ne yapıyorum oğlum ben ya? Ne oluyor oğlum bana? Ne oluyor? Bu kardeşime ne yaptın? Ha bekle ya. Spoiler sahnesini unuttum. Hop. Şu bıçağı kendime vereceğim çünkü seni yok etmek istiyorum. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Bebek kardeşim uçur beni. Al Faruk. Hı. Bacağımı. Hı. Hı.
Hı. Hı. Hı. Hı. Yine iyileşeceğim ben ya. Şimdi ayva yemedim mi? Evet, bu kadardı. Artık bitti. Ee, arkamda birileri varmış gibi hissedip duruyorum. Evet, zaten var. Üç de Amerika'nın iki polis önde, iki polisi arkada var. Ve seni bacakla dövmek için geldiler. Çünkü sen bacak kırarsın anca. Ha. Seni bacakla dövebilirler ayrıca. Al bakalım. Seni dövüyorlar. Hadi bakalım. Devam ediyor. Hadi bakalım, devam ediyor. Devam ediyor. Dövdü dövdü. Kafa attı. Aa, adamın kafası yaralandı. Ne yapıyorsun kardeşim bana ya? Speaker mı tuttunuz ya dövüş sahnesi için, Allah Allah. Al bakalım. Ben Kung Fu Panda'dan istediğim hareketler ile her şeyi yapabilirim. What yeah. Bacağımı bile kırabilirim. O kadar yani. What? Yeah. Oh. Allah! Oğlum bana ne oldu? Aa, iyileştim sonunda. Oğlum ne olmuş burada? Bana ne oldu aslında? Ha, canlandım. Babaannem için en sonki laboratuvardaki şeylerini yeniden alıp canavar üretip şey yapabiliriz aslında. Bu polisleri yok edebiliriz. Evet ya, çok mantıklı. Bir kaçırmış gitsin oraya. Ben giderim, ben giderim. Oğlum o kadar küçüğüm ki yürüyemiyorum. Ne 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 o. Tam ben yürümeyeceğim ha. Yürümeyeceğim oğlum. Heh, tamam geldik. Burada mıydı? Neredeydi? Bir yere saklamıştık ama nereye?
İlk öncelikle bu. Sonra ise başka bir şey. Polisleri yok etmek için de bunu kullanacağız. Ne oldu abi buna ya? Ne oldu buna ya abi? Nasıl bir şey oğlum bu? En son bu. Yok etmiyordu. Eriyor artık. Ben ayarlamalar yaptım. Bebek ayarlaması. İyileştirici dedim. Yok edici koydum içine. Artık bunu herkes iyileştirici diye biliyor. TikTok, Telegram'dan paylaştım çünkü. Polisleri ben buraya çağırdım. Aa, orası neresi? Bedava yemek mi var? Evet, bedava mama var. Ama bunun içinde... Aa! Uh! Allah, ben girmem hadi. Uh! Allah! Oh! Her yerimi kırdım ben ya. Ne oluyor abi bana ya? Hı. Anne babamız nerede onu bile bilmiyoruz ya. Hadi bakalım. Şimdi canavar üretelim ve dünyayı değiştirelim. Ama ilk önce bu. Neler üreteceğimi biliyorum. Bu. E, şey bir de bu. Bu. Ve de iki tane şey. Karıştırabiliriz artık. Karışıyor da karışıyor. Karışıyor da karışıyor. Nasıl bir şey oldu oğlum bu? Bunu düşmanlar için kullanabiliriz. Düşman! Düşman nerede? Uzaklaş. Tamam, uzaklaştım. Robot üretilmiştir. Yok edilecek kişiler, bebekler. Ee, ne oluyor oğlum? Evet, her şey normal. Normal. Ama vücudumun parçalanması dışında. Ne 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 o. Aa, vücudum. Bayram ediyorum ya vücudumda. İyileşti. Araba falan her şey yok oldu.
Şu anda oğlum arabanın neresi uzanıyor? Hayatımda böyle bir robottum ki. Oğlum bunun böyle bir şey var ne? Hadi biz uçalım. Niye uçuyoruz bilmiyorum. Başka bir yerlere geçeriz. Ne yapalım acaba? Vay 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 vay. Oh. Dönüyorum da dönüyorum. Döner gibi. Ama bu bana yetmedi. Ben arabayı bu, bu ve bununla da patlatmak istiyorum. İlk olarak bu güzel diye düşündüm. Eyvah! O araba ayvayı. Allah! Oyun buga girdi. Hayır.